Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Parliament Night Blue incelemesi yapacağız. Şöyle göstereyim. İki gün önce e, Winston Dark Blue incelemesi yapmıştık. Bugün de Parliament Night Blue inceleyeceğiz. Şöyle tütününü görüyorsunuz. Hafif, hafif kavruk böyle kahverengi bir tütünü var. Ee, onun dışında filtresi de bu şekilde. Parliament'in kendi filtresi zaten Dark Blue gibi. Hemen yakalım. Gerçekten kaliteli bir sigara. Günümüzde Parliament'i oldukça düşürdüler arkadaşlar. Kalitesini olsun, e, tadını olsun. Böyle odun modun çıkıyor içinden ama hala bence kaliteli bir sigara. Ben bu sigaradan başka sigara içemiyorum. Ve gerçekten içerken de en keyif aldığım sigara arkadaşlar. Hani bundan başkasını içemiyorum. Ee, yanışı biraz yamuk yanıyor maalesef. Dediğim gibi Türkiye'de Parliament'in kalitesini o kadar düşürdüler ki birçok insanın sigara değiştirmesine neden oldu bu durum arkadaşlar. Ama ben ona rağmen hala içiyorum. Gayet doyurucu ve gayet ta-, e, tatlı bir sigara yani. Bundan başkasını ben içemiyorum. Hani gördüğünüz gibi Dark Blue'dan sonra yavaş yavaş içiyordum Dark Blue. Bu, bu sigarayı gerçekten çok beğen-, beğendiğim için hızlı hızlı içiyorum. Yani bu biraz şimdi bunu biraz kendime göre söyleyeceğim ama e, boğazda acı bir tat bırakmıyor. Yani boğazı yakmıyor çekerken. Koku, e, aşırı bırakmıyor. Hani Dark Blue kadar değil yani kokusu. E, ama yine kokuyor yani. Slender sigaralardan, e, bir tık daha ağır kokuyor diyebilirim. Boğazı yakmıyor. Onu söyleyeyim yani. Benim boğazımı yakmıyor. Tabii bu kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey ama benim boğazımı hiçbir şekilde yakmıyor. Israrla hani tekrarlıyorum. Önceden daha kaliteliydi Parliament. Şu an yine de içiyorum. Gerçekten bence, e, gayet güzel bir sigara. Bundan başka sigara içemiyorum. Paketini göstereyim size hemen. Şöyle. Ee, yani klasik Türkiye'deki paketlerin hepsi aynı. Ama, e, şöyle göstereyim yine de. Üretim tarihine bakalım hemen arkadaşlar. Yine size net demeyecek büyük ihtimal ama bunun yazısı biraz daha okunabilir. Ben size hemen söyleyeyim. yirmi iki Mayıs'ta üretilmiş. Çok taze bir sigara. yirmi iki Mayıs'ta üretilmiş. Daha yeni yani. Ee, yani bu sigara hakkında diyebileceklerim bu şekilde. Benim içtiğim sigara bu. Gerçekten içimi keyif veriyor. Önerebileceğim sigaralardan. seksen yedi lira arkadaşlar. Şu anda bu sigaranın bir fiyatı var. seksen yedi lira. Birazcık pahalı. Hatta Türkiye'deki en pahalı sigara. Birazcık da değil. Ama bence değer yani. Gerçekten bundan başka sigara içemiyorum ben. Ee, incelemi, incelememi istediğiniz başka sigaralar varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekildeydi Parliament Night Blue'da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.